Evet, selam. Pillars of Eternity serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nereye geldik? E, Hall of Unseen'e geldik tekrar. E, ben offline'da oynarken ne yaptım? Şöyle bir crafting'e geleyim. Burada unique kısmında e, şey yapmanızı sağlıyordu. <laughs> Ukaizo'ya gitmenizi sağlayan Blackwood e, Hull var. Geminizin güvertesini e, ya dış zırhını diyeyim daha sağlam hale getiriyor. Ee, bunun için para gerekiyordu. Tabii bir iki kelle avcısı görevi yaptım. Item falan sattım. Parayı bir yere getirdik ama bir tane Blackwood Log eksik kalıyordu. Onu da e, sonuncuyu da şuradan bulduk. Nerede bulduk? Hemen göstereyim. Burası gideceğimiz yer. Şurada Lich Adası demişim. Flooded Cave yazıyor. Buraya geldiğinizde güçlü bir Lich var. Aynı Concelhaut gibi. Sağlam bir büyücü. Son parçayı da buradan e, buldum. Şimdi ise buraya geldik. Normalde herhangi bir şekilde kendi başınıza gitmezseniz ve e, e, Huana, korsanlarla ya da işte bu iki şirketten bir tanesiyle anlaşırsanız e, geminizle yolculuk ederken teknenize Leningrad geliyor ve size buraya gelmesini söylüyor. E, bu adayı da aslında önceki bölümlerde göstermiştim. Böyle ufaktan böyle e, dokunaçlar adanın etrafında çıkmıştı biz ilk keşfettikten bir süre sonra ve hikayede ilerledikten sonra bunların üstüne geldiğinizde böyle itemlar düşürüyorlar. Yani domuz eti düşürdü ya da kertenkele gözü gibi şeyler düşürüyorlar. Ee, biz tabii şimdi kendi gideceğimizi tercih ettiğimiz için e, Leningrad bizim teknemize gelmedi ama ben bildiğim için buraya geldim. Burası da ek paketle D L C ile oyuna dahil edilen yerlerden biri. Burada ne var? Bu bölüm bunu e, araştıracağız. Bu arada bir önceki bölümde de e, Maya kadrodan ayrılmıştı. E, onun yerine ben şöyle bir e, kendim geliştirdiğim Mia isminde bir hem Ranger hem Scout yaptık. Tabi Maya kadrodan ayrıldı. Kötü kısmı üzerindeki bütün itemları da götürdü. Bütün güzel itemları düzmüştük. Onları da götürdü kahpe. Ee, onun yerine ben gittim bir iki güzel silah aldım. Ee, tabii ki de neredeyse oyunun en iyi tüfeği olan Red Hand'i de aldı. Yani iki kere ateş etmenizi sağlayan Arbacus. Tabii biraz sıktı bunlar, can sıkıcı detaylar ama yapacak bir şey yok. Bu labirent kısmını açmıştık daha önce. Şimdi şurada gördüğünüz gibi bir bölüm daha açılmış. Burası merdiven ve e, aşağı inmenizi sağlıyor. Zaten şimdi buranın yükleme ekranında da neyle karşılaşacağınıza dair aşağı yukarı bir ipucu veriyor. Bütün parti durdu bu arada. Kadroda minik rotasyon yaptık. Birisini daha kadroya katacağız.
Burası gördüğünüz gibi Temple of Revelation. Ve tıkladığınızda gördüğünüz gibi arkada e, <laughs> kocaman bir e, canavar var. Whale'ı anımsatan. Ki zaten aslında o amaçla yapılmış.
Unexpected arrival in a dangerous place. How curious.
Evet, Leningrad işte biz şu an o bizi karşılıyor. Normalde o bizim ayağımıza geliyordu ama. Evet, e, davetsiz bir misafir diyor ve tehlikeli bir yerde, ne kadar ilginç.
Once again, you interrupt my business.
E, bir kere daha bizi, benim işimi bölüyorsun diyor. E, ilk seri, ilk oyunun serisini izleyenler Leningrad'ı biz orada kesmiştik. <laughs> Tekrar karşımızda. E, <laughs> en son gördüğümüzde biraz daha uzundun diyelim. Bu arada Leningrad e, birden fazla asistanı oluyor ve her öldüğü zaman asistanının bütün o bilgisi, birikimi asistanına geçiyor ve tekrar Leningrad olarak devam ediyor. Son gördüğümde daha uzundun diyelim.
The wheel has a way of shaving off a few inches.
<laughs> Feleğin çemberi birkaç santim kısıyor falan.
The past is behind us. Let's focus on what's ahead, or rather, below.
Geçmiş geçmişte kaldı diyor bize. Önümüze odaklanalım diyor ya da önümüze derken aşağı odaklanalım diyor.
I'm searching for a delinquent member of our order, Maura. We've not heard from her for some time and received rather cryptic word that she'd come here.
Ee, ekibimizin ee, değerli bir üyesini arıyorum. Maura'yı. Ee, ondan bayağıdır haber alamıyoruz. Buraya geldiğine dair de bir haber aldık diyor.
Then, of course, there was the cataclysm that rent this island in twain. Knowing Maura, I don't doubt the two are related.
E, tabii ki de adada bir felaket olmuş e, oldu aynı zamanda. Maura'yı tanıyorsam o ikisi kesinlikle alakalı bu durumla diyor. Devam etsin diyelim.
Wait, do you hear that? Maura, is that you?
Duydun mu diyor bunu. E, Maura sen misin diyor. Erken bir anda bir ortalık sallanıyor. Burada gördüğünüz gibi e, dokunaçlar çıkmış yerin altından. Bazıları da yine çıkmaya devam ediyor.
You calling me a cheat? Filthy lying ground stink doesn't play fair. Rolled a ten! Stupid wizard, I rolled ten!
Dropping the dice isn't the same as... Uh, what?
Yani burada <laughs> zar oyunu oynuyorlar ve ortalıkta dokunaçlar çıkmaya devam ediyor bir yandan.
Maşallah. Evet, bu gördüğünüz arkadaş da başka bir güçlü büyücü olan Tain.
That was the biggest one yet! Look at us standing on the fault line of sanity! Hello up there!
Evet, biraz fazla neşeli bir arkadaş gördüğünüz gibi. Bu en büyüğüydü diyor. Baksana bize diyor. Ee, akıl sağlığımız sınırda, ayakta duruyoruz. Selam diyor bize.
Postenago, you stand there babbling with imps and tentacles, ignoring the actual people in the room.
<laughs> Ee, bu aptal demekti galiba. Aptal. Evet, gerizekalı havuç tadında. Ee, sen orada durmuş dokunaçlarla ve implerle konuşuyorsun. <laughs> Odadaki gerçek insanları e, kale almıyorsun diyor Fasina. Fasina da Dark Cardboard'dan e, hatırlayacaksınız. Orada esnaftı. Bunun yeğenine mi ne yardım etmiştik.
Huh, didn't see it come in. Welcome to the Halls Obscured. My friend and I were just passing the time of the game and enjoying these little shakeups.
E, geldiğinizi görmedim diyor. E, Halls Obscured buranın adıymış. Buraya hoş geldiniz. Arkadaşlarıma ver, burada sadece vakit geçiriyordur ve vakit geçiriyorduk diyor.
We not friends. Stupid wizard is a stupid cheat.
<laughs> Biz arkadaş değiliz diyor. Aptal büyücü, aptal hilekar diyor.
Hours they have wasted arguing over useless imaginary games.
Evet, saatleri burada boşuna harcadık diyor. E, gereksiz hayali oyunlarla.
You could have said something. We would have made room for you in the next round.
<laughs> Söyleseydin seni de aramıza katardık diyor. E, Tain diyelim, seni Arkemyr'in e, havuzunda görmüştük yansımanı diyelim. E,
Now that's impressive. They told me you never forgot a face.
evet, bu etkileyici diyor. Senin e, surat unutmadığını söylemişlerdi bana diyor.
What are you doing here, Tane? How did you even get in?
E, burada ne yapıyorsun Tain diyor Rallengrass. E, buraya nasıl geldin? Evet, e, bazılarımız labirentten geçmek zorunda kaldı diyor diyelim.
I got in through a hole. That one, right through there. You must have walked straight past it when you were topside.
E, bu arkadaş delikten aşağı atlamış. Hiç labirentle falan uğraşmamış. Peki.
Isn't this something? I came searching for Maura and got distracted. Don't you just love a good antechamber?
Bu bir şey değil mi ya diyor. İyi bir şey anlamında, hani muazzam bir şey anlamında. E, Maura'yı aramaya geldim ve dikkatim dağıldı diyor. E, güzel bir bekleme odasını e, ye sevmez misin diyor bize.
Oh yes, distraction. The Aedyran word for a crippling fear of death and the unknown.
Ha, evet, bilinmez şey, dikkat dağınıklığı diyor. Aedyran'ların ünlü sözü diyor. E, ölüm ya da bilinmez hakkında.
Wow, it talks! At first I thought you were just a scarecrow the Watcher carted around.
Evet, burada Vatnir'in tuhaf yaralı bir suratı var. Adam diyor, o konuş, konuşunca şaşırdı diyor. O konuşuyor diyor. Zannettim ki sen bostan korkuluksun Watcher'ın <laughs> etrafta gezdirdiği.
The
Kes şunu diyor. Peki tamam. Bu mekan ne diyelim?
I asked myself the same question when I got here. Tentacles, eyeballs, labyrinth. It could be anything.
Ee, ben de aynı soruyu sordum buraya geldiğimde kendime. Hani dokunaçlar, e, göz yuvaları, labirentler, herhangi bir şey olabilir.
I'd still be dumbfounded if I hadn't learned it all from Maura's own words. Here, she left this behind. I don't think she expected anyone to follow.
Ee, hala aptal olurdum tabii ki de Maura'nın kendi şeylerinden e, öğrenmesem burada ne olduğunu. E, al bunu geride bıraktı diyor ve bize Maura'nın e, kayıt defterini gösteriyor. Burada okuduğunuz zaman e, Maura'nın aslında Vale'ın hmm, vücudunun burada olduğuna dair bir yazı. E, Vale'ın vücudu derken Vale bir tanrı. Aynı ilk oyunda nasıl Abydon'un e, vücudunun iskeletinin e, içinden geçiyorduk ve de orasını etrafından geziyorduk. Aynı şekilde Maura da Vale'ın e, bedenini bulmuş ve şu an burada olduğunu şüphelendiği için buraya gelmiş.
She believes we stand atop the body of Wael.
Evet, e, Lelengrad'da az önce söylediğimi söylüyor. E, evet, Margaret'ın bir zamanlar tanrıların e, güçlü bedenlere sahip olduğunu söylemişti diyor. <laughs> Hangi ya da hangi parçasını falan.
While riding my dragon across the White March, I came across an unimaginably large skeleton. Legend would have us believe it is the fallen form of Abaddon.
Evet, e, tabii ki de aynı bizim söylediğimiz örneği söylüyor. White March'ta ejderhamla uçarken kocaman bir iskelete denk geldim. Efsaneler onun tabii ki de Abydon'un düşmüş bedeni olduğunu söylüyor. Biz az önce söylediğimiz gibi.
The Circle has been speculating on the existence of the gods' bodies ever since.
E, tabii ki de e, büyücü topluluğu diyelim. E, tanrıların bir zamanlar olmuş olan e, bedenleri hakkında sürekli spekülasyonlar yapıyor diyor. Ben de Abydon'un bedenini gördüm diyelim.
This body is a good deal fresher than Abaddon's.
E, tabii ki de bu şu an Vale'ınki <laughs> Abydon'unkinden daha taze diyor.
We'd believed them all gone, not just dead, but destroyed by the gods' own hands. Obliterated.
E, hepsinin biz gittiğini inanıyorduk diyor. E, hani ölü şeklinde de değil. Yok edildi diyor tanrıların kendi elleri tarafından.
This one, it's still alive.
Ama bu ise hala hayatta.
Then it is little wonder why Arkemyr sent me to represent his interests. He wants me to keep the body away from grasping hands.
E, o zaman Arkemyr'in beni buraya göndermesinin sebebi buydu demek diyor. E, bedeni başkalarının e, Elinin uzanabileceği şekilde e, <laughs> elinin uzanmasına engel olmak gibi.
Makes you wonder what has Maura so excited.
Yani Maura'nın neden e, bu kadar heyecanlandığı konusunda da insan bir düşünmüyor değil diyor.
Whatever you are thinking, no. We should bury this sanctum before it becomes our tomb.
Evet, Fasina Thane'e diyor ki ne düşünüyorsan hayır diyor. Bu e, şeyi gömmeliyiz diyor. Bizim mezarımız olmadan.
As nice as it is to take in the scenery, is everyone else thinking what I'm thinking? Huh? I mean, the answer's staring us in the face, literally.
E, tabii ki de manzaraya bakmak hoş tabii diyor. Acaba buradaki herkes benim ne düşündüğümü mü düşünüyor he? Diyor. Bence cevap şu an tam suratımızın karşımızda. Harbiden diyor.
No one understands your manic rambling, Tane. Speak plainly or be quiet.
Kimse senin ne dediğini anlamıyor Thane diyor. Açıkça konuş diyor. Bir şey demeyelim biz.
Len, you of all people shouldn't be so short-sighted.
<laughs> Lelengrad'a Len diyor. Ee, yani bütün insanlar içinde sen bu kadar kısa şey e, kısa görüşlü diyeyim yani. Kısa görüşlü de demeyeyim de hmm, short-sighted ileri görüşlülüğün tam tersi gibi düşün yani.
Do not call me Len. I'm not one of your little imp friends, Tane. I am your colleague.
Bana Len deme. Ben senin bu küçük e, imp arkadaşlarından değilim diyor. Ben senin meslektaşınım.
Yeah, sorry about that. I just get to thinking about how much time we save by cutting out a few syllables now and then. But eh, here I am wasting words.
Eee kusura bakma diyor. Sadece e, burada ne kadar çok e, vakit kazanabileceğimizi düşünüyorum bir şeylere takılmazsak. Ama zaten gerçi burada ben bayağı bir sözlerle vakit harcıyorum. <laughs>
Look, we have an unconventional problem, and it needs an unconventional solution.
Ee, bak diyor, bizim burada geleneksel olmayan bir sorunumuz var ve buna da geleneksel olmayan bir çözüm lazım diyor.
I don't think Maura came this far just to hug some tentacles. She wants to wake up Wal's body and send it after Eothas.
Tabii ki de Maura'nın ben buraya gidip birkaç tane dokunaç sarılmak için geldiğini düşünmüyorum. Sen oradaki bu e, gelmesinin amacı Whale'ın bedenini uyandırmak ve Eothas'ın peşinden göndermek diyor.
Madiko, if Maura doesn't get us all killed, Tane surely will.
<laughs> Madiko neydi? Lanet olsun muydu? Evet. Sövüyor. Eğer zaten bizi Maura öldürmezse Thane kesinlikle öldürecek diyor. Ee, bu korkunç bir plan ama işe yarayabilir diyelim.
Hasn't our Maura always said that a well-placed tentacle can solve most of life's problems?
Ya bizim Maura'mız her zaman şey demez miydi? Yani iyi yerleştirilmiş bir dokunaç bütün yaşamın sorunlarını çözebilir.
If she wants to take a swing at the big green guy, who are we to stop her?
Ee, eğer büyük yeşil adama bir yumruk atmak istiyorsa biz niye onu durduralım ya? Biz kimiz ki onu durduralım?
It's speculative to assume that Maura even wants to awaken Wal. Doing so would involve meddling in matters far beyond her comprehension.
Tabii ki de Maura'nın e, Whale'ın vücudunu uyandırmak istemesi bayağı spekülatif bir şey. E, bunu yapmak tabii ki de onun biraz daha e, boyunu aşacak şeyler.
Or something she understands all too well. You don't know. Give her some credit, Len.
Ya da gayet iyi anladığı bir şey diyor. Onu tanımıyorsun. Biraz kredi ver kıza diyor.
You give her more than enough for the both of us, and far more than she deserves.
<laughs> Sen ikimiz adına da yeteri kadar veriyorsun. Hatta hak ettiğinden daha fazla veriyorsun. Ee, evet, tamam, Maura'yı durdurmamı mı istiyorsunuz? Yardım mı etmemi istiyorsunuz? Diyelim.
If Tayn's presumption is correct, Maura cannot be allowed to go through with her plan. However altruistic her motives may be, she endangers us all.
Eğer Tayn'in tahminleri doğruysa e, Maura e, kendi planıyla ilerleyemez, gidemez diyor. Motivasyonu ne olursa olsun bütün hepimizi tehlikeye atıyor diyor.
Agree to disagree. We can talk about this later.
E, agree to disagree, yani katılmamana katılıyorum. E, bu konu hakkında daha sonra konuşuruz diyor. Tamam, bu mekan kocaman diyelim. Maura'da her, herhangi bir yerde olabilir diyelim.
How about you spearhead our little search party? Len and I will keep an eye on this handsome antechamber where it's safe, or in case she doubles back.
Eee... <laughs> Siz sivri zekalar böyle minik bir arama partisi oluştursanız ha, diyor. Biz burada Leningrad'la bu yakışıklı bekleme odasında takılırız. <laughs> Güvenli olan yerde.
Fair warning, when I was poking around, I ran across some creepy librarian types. They were happy to look the other way as long as I didn't disturb their work.
Ee, şimdiden uyarayım. Etrafta gezinirken bazı tuhaf kütüphane tiplerine denk geldim. Ee, etrafa genelde diğer tarafa bakıyorlar. Sadece işlerini bozmazsan tabii ki de.
In the meantime, Tane and I will see if we might learn more about Wal's Titan form.
O sırada Tane ve ben Whale'ın bu Titan formuyla alakalı daha fazla bir şey öğrenebilir miyiz? Ona bakacağız diyor. Ee, Peki, Maura'yı bulalım o zaman.
Don't forget to introduce yourself to our non-Kith guests. The one mixing herbs has been very good company.
Hmm, kendini bu <laughs> insan olmayan dostlarımıza tanıştırmayı unutma diyor. Bir tanesi çok güzel e, karışımlar hazırlıyor diyor.
Watcher, Arkemyr instructed me to join you. Leaving the dark cupboard behind has a certain appeal to it, huh?
E, Watcher diyor, Arkemyr e, sana katılmamı emretti diyor. E, Dark Cupboard'u arkada bırakmak tabii ki de işime gelir benim diyor.
You don't have to worry about me pulling my weight. I've worked under enough tyrants that it's second nature.
Kendi ağırlığımı çekmem konusunda sakın endişelenme diyor. Ben yeteri kadar tiranların emrinde çalıştım. Doğal olarak geliyor diyor. O zaman hoş geldin diyelim Fasina.
Aye, aye, Casita.
No matter how Tane whines, Wal's body, if that's what this is, mustn't be awoken. The Deadfire cannot bear another calamity of Eothas' scale.
Ee, Tane ne konuda ağlıyorsa da Vale'ın bedeni hakkında ya da neyse artık kesinlikle uyanmamalı diyor. Ee, Deadfire başka bir felaketi kaldıramaz. Eothas boyutunda özellikle diyor.
I concur, and I know Arkemyr would agree as well. A single error in judgment could cost us our lives, maybe more.
Ee, katılıyorum diyor. Eminim Arkemyr da buna katılırdı diyor. Biliyorum hatta diyor. Ee, tek bir yanlış hata, tek bir yanlış yargı kendi hayatımıza bedel olabilir. Hatta daha fazlası da.
What happened to your spirit of adventure?
Evet, <laughs> sizin maceracı ruhunuza ne oldu diyor.
Watcher, friend, are we on a first-name basis yet? C- call me crazy, but I think you should do whatever feels right. What's the worst that could happen?
Ee, Watcher dostum diyor. Ee, bana çılgın de ama diyor ne sana doğru geliyorsa onu yapmalısın diyor. En kötü ne olabilir diyor. Ee, bu <laughs> dokunaçlar adadaki ve Deadfire'daki her şeyi tüketene kadar büyürler ve e, hiç bitmeyen bir dokunaç kabusuna dönebilir.
Huh. And you're saying that's the bad outcome, am I right?
E, bu tabii ki de kötü sonuç değil mi diyor.
I would hate to see what he considers the good outcome.
E, <laughs> iyi sonuç ne acaba, onu ne sayıyor? E, onu görmekten nefret ederim diyor Aloth.
We can continue this debate later. Right now, our chief concern is locating Maura.
Tamam, buna daha sonra devam ederiz. Şimdiki e, önceliğimiz Maura'yı bulmak.
Maura could have only gone two places, up in the archives to the northeast, or down into the collections to the southwest.
E, Maura iki yere gitmiş olabilir. Ya arşivlere gitti yukarıdaki ya da collections'a gitmiş aşağıdaki. Buraya gösteriyor. Burası kütüphane kısmı. Heykeller kitap tutuyor. Burası da e, birisi toast edilmiş collections kısmı.
Maura's journal suggests she went to the archives first, but that could always be a decoy. I did hear some Unpleasant noises coming up from the collections.
E, Maura'nın rehberi önce arşivlere gittiğini söylüyor. Tabii bu bir yem olabilir. E, aşağıda collections kısmında da hazine mi diyeyim artık ne diyeyim. E, çok rahatsız edici sesler duydum.
Hope she's okay.
Umarım iyidir.
If you'll begin a search of the wings, we'll scour this area for further information.
Tamam, sen kanatlara gideceksen biz etrafta bilgi için takılacağız diyor. Şimdi arkadaşı kadroya katıyoruz ve Wizard ve Druid olarak katacağız kendisini. E, Tekeyhun'un yerine. E, Eder'cim sen çık.
Well, something I said?
Fasina kadroya gel. Evet, çok kırılgan bir kadromuz oldu bu arada ama e, aslında yani <laughs> Elot'un yerine de onu koyabiliriz yani. Double büyücü mü gitsek yoksa şimdi bu Druid Mage Watnir şey neyse. Priest'imiz var. İmamımız yok hiç. Bilemedim. Neyse şimdilik böyle gidelim.
Ado, Casita.
Ve Fasina da bizimle konuşmak istiyor. Konuşalım bakalım.
Casita, I'm glad we have this chance to talk.
Evet, kaptan konuşma şansını bulduğumuz için mutluyum.
I have not properly thanked you for taking me away from that place.
Sana düzgün bir şekilde teşekkür edemedim beni o mekandan kurtardığın için. Ee, teşekkür etmene gerek yok diyelim.
Perhaps not, but I wish to do so all the same.
Ee, belki gerek yok ama yapmak istiyorum.
That shop and my apprenticeship were like a diving bell, dragging me all the way to the bottom with barely enough air to survive.
<laughs> Bu dükkan ve benim e, kalfalığım e, aynı batan bir e, çan gibiydi. Beni e, dibe sürüklüyor ve sadece nefes almama yetecek kadar hava var.
Arkemyr was fond of tormenting me. If he had taught me anything of substance, I might even have endured his wretched company a while longer.
E, Arkemyr bana işkence etmeye bayılıyordu diyor. E, zaten <coughs> bir şeyler öğretseydi e, onun bu saçma şeyine biraz daha katlanabilirdim diyor.
In any case, now I am free to study the world, and it is because of you. So, now I will say it. Agrasima.
Evet, şimdi artık özgürüm ve dünyayı inceleyebilirim senin sayende. O yüzden teşekkür ediyor bize. Okey, gidelim. Şimdi buradaki implerle de bir konuşun. Ee, neden? Çünkü Fasina'yı tekrar retrain edeceğiz. İstediğimiz yetenekleri almasını sağlayacağız.
Something you need?
Çünkü burada saçma sapan yeteneklere sahip. Ee, o yüzden E, Elot'u da retrain edebiliriz. Şimdi Fasina'yı büyük ihtimal böyle Elot'a yaptığımız gibi
Aha.
I'm here.
şu dört yetenekle bir, iki, üç, dört yapıp bombalı e, taramalı tüfeğe çevirebiliriz. Çünkü hepsi gerekli olanlar yedinci seviye ve altı. E, Elot'u da pure büyücü olduğu için alan kontrolü olarak kullanabiliriz.
Oh?
Bu açıdan ikisi çok mantıklı. Bu şekilde kullanmak arkadaşları. E, o yüzden şimdilik bu bölümü burada bitirelim. Şurada bir kaydedeyim. Bir sonraki bölüme bu iki arkadaşı ben ee, tekrar retrain edeceğim.
Something you need?
Yeteneklerini tekrar dağıtacağım. Bu arada e, bu arkadaşın da kendimiz yaptık. Bu biraz min-max karakter gibi oldu. Hani Might full, Dexterity, Perception full ama Resolve ve e, Constitution'dan bayağı bir kıstım. E, eğer oyuna çok hakim değilseniz bu şekilde yapmanızı çok tavsiye etmiyorum. Çünkü çok kırılgan oluyorlar. For your info arkadaşlar. E, şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.